Herkese merhaba arkadaşlar. Yine Livik'te duo girdik. Hemen şuradan lootumuzu yapalım. Bir silah lazım. Yukarıda inenler var kardeşim. Allah indi bir adam. Lan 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 kaçma. Aha. Lan düşmedi sandım var ya. Aha Victor Reis. Yapma. Lan dur. Lan dur. Manyağa bak, beni yumrukluyor. <laughs> Aha U M P'li adam. Ah be, şarjörü full olsa da alırdım. Aha karşı binada adam var. Ulan sen de kaçtın ya. Nasıl kaçıyor bu adamlar, ben anlamıyorum arkadaşlar ya. Savaşma devam ediyor. Şurada kit mit bir şeyler var mı ya? Yok. Hemen aşağı ineceğim. Bir silah çekmemiz lazım. Vektörü çok sevmiyorum. Aha aşağıdan adam geliyor. Hemen şu Uzi'yi alayım da. Şu adama rushlayacağım hemen. Sonra rushlamazsam sıkıntı oluyor. Bombamızı da aldık. Gel kardeşim. Neredesin? Bak bak bak. Hadi çık merdivenden. Bunun merdivenden çıkmaya niyeti yok. P doksan iyidir bu arada. Nereye gitti lan bu? Heh solda. Gel kardeşim hop. Hadi bakayım. Lobike. Şu M dörde geçeceğim. Vektörü bırakıyorum. Vektörü çok sevmiyorum dediğim gibi. Şarjı değiştireyim. Hemen şuraya bir rush atalım. Burada bir fight var. Oo kardeşim sakin olun. Geldim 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 geldim. Neredesiniz lan? Aa önüme geldim. Kardeşim. Ponçik Niloya. Kardeşim sen Niloya mı? Sen ne yapıyorsun? Hop. Hadi bakayım. Caner. Caner'cim buralar sana göre değil ciğerim. Hemen yer değiştir. Erencil'e geç. Şu önümde bot botlar galiba. Bot botu baydı. Aynen bot botu baymış. Dur bakayım nerede o? Heh. Bak bak bak. Neymiş lan bu? Kim kim ne oğlum? Arkadaşlar geldim bu tarafa doğru. Burada bot var. Her yer bot kaynıyor ya. Ben Livik'i anlamıyorum. Livik'te çok bot var. Emülatörde böyle. Bilmiyorum mobilde nasıl ama. Eşli girdim, squad girdim. Ona rağmen botlar yani. Ya bu ileride adam var. Aha. Eve girdi. Bak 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 çaha. Lan. Ay. Tam pencereden atlarken vuracaktı var ya. Hadi bakayım. Clipper. Clipper. Aha merdivenden gelecek. Biraz canını azalttım. Hop. Kardeşim nereye bakıyorsun? Yer mi lan Anadolu çocuğu? Şakal herif ya. Beni vuracak aklı sıra. Ulan seni var ya seni. Burada drop vardı bir yerde ya. Aha buradaymış tamam. O ne lan? Adam mı lan o? Bot. Ah be bot kardeşim. Ah be kardeşim. Bir bitmediniz ya. Adamdan çok botlar ya. Hemen bunu da vuralım. Ne varmış? Bakayım. Yani M K yok ya, sarmaz. Ya bu adamları bulamadım hala. Geziyorum böyle ama. Nereye kadar gezeceğimi bilmiyorum. Bu tarafta yüzde doksan vardır ya power play. Aha. Lan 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 dur. Oy adamlar fena sıkıyor ha. Gel kardeşim. Ay yatmış. Lan lan lan.
Ay canım çok az, hemen kit basmam lazım. Oğlum adamlar fena. Çok kötü sprey atıyorlar ha. Ay lan. Bomba bir dokunsaydı gittiydim. Biri soldan geliyor. Biri sağdan. Ay ortaya alacak bomba. Hadi. Hadi lan. Gel lan sen de. Hop. Kardeşim benim. Oğlum korkuttunuz beni ya. Ne yapıyorsunuz lan? Manyaklara bak. Sağlı sollu geldiler var ya. Ya burada adamlar çatışıyor ama. Ah be, çok kötü sprey. Kime ateş ediyor bu, onu anlayamadım. Soldan da bot gelmiş. Bak sen gıymeni. Gıymeni ne lan? Bu kayadaki hala yaşıyor. Şöyle bug ile bir açı alsam güzel olacak aslında. Dur bakayım. Hemen o tarafa doğru gideceğim. Şu kayanın olduğu taraflara. Adam benden haber haberdar olmazsa güzel bir kill, kill çekeriz buradan. Hadi bakayım kardeşim. Oy. Neyle vuruyorsun lan? Susturucu M dört mü? Oo, açıkta kalmışsın kardeşim. Hadi bakayım. Seni bir bitirelim de sıkıntı olmaz sonra. Arkadaşın kaldırır falan. Zaten zorlanayım bir de sizle uğraşmayayım canım benim ya. Hemen tekrar bir yer değiştireceğim. Ya adamları bulamıyorum. Bulmakta güçlük çekiyorum. Şöyle gideyim bakayım biraz. Hala gittim gittim bulamadım adamları ya. Şu ağacın içine saklasam nasıl olur acaba lan? Dur bakayım. Ay kötüymüş lan bura. Ya bu adamın arkadaşı da burada bir yerde ama. Aha gördüm seni. Ah be. Hadi. Oh be. Oğlum sprey atamıyorum bugün ya. Niye böyle oluyor? Arkadaşlar gezerken araba takla attı. Bir şey oldu. Duman çıktı. Önümde botçuk var herhalde. Bot mu lan? Bot. Şu botlar da korkutuyor adamı ya. Sen gel o kadar kill al. Sonra karşına böyle bir bot gelsin kork. Ne kadar saçma. Gerçi korkmamak elde değil ki arkadaşlar. Yani on yedi killiniz var. Aha araba. Bot taklidi yapayım da gelsin, dur. Kaçamazsın kardeşim. Lan adam durmadı herhalde ya. Gittin mi lan? Baktım buraya. Alanda değilim arkadaşlar. Hemen çıkmam lazım buradan. Alana girmem lazım. İnşallah adam durmamıştır. Durduysa öldük. Çünkü adamlar güzel sprey atıyor. Saçma bir şekilde ölebiliriz. Alan da hızlı mı geliyor anlayamadım ki ya. Ya buralarda bir de adam olması lazım. Abi başka gidecek yer yok çünkü. Adam sağdan soldan çıkarsa sıkıntı büyük. Bu McLaren nereye gitti acaba?
Aha lan kayada adam var. Ay manyak. Dur kalkan atayım şuradan. Bomba yetişir mi oraya ya? Yetişir bu arada. Dur bakayım. Aldın kardeşim. Hadi patladın. Bunu da bir tane daha açacağım arkadaşlar. Hasar alırsa en azından iki üç hasar alarak ölür bir şekilde. Ama adam ölmüyor. Aha U M P ile birini vurdu. Forceman diye bir adammış. Türk kardeşimiz. Kardeşim sana oynamak zorundayım. Alan geliyor, kusura bakma. yirmi saniyem var. yirmi saniyede bu adamı almam lazım. Yoksa G G yani, yapacak bir şey yok. Şöyle bir görüşünü kapattım siste. Hadi oğlum pikle bana. Aha geliyor. Hop. Ay çok kötü sprey. Gene kayayı taradık. Ağaca mı geçtin? Hadi bakayım. Aldın mı molotofu? Kaçarın yok kardeşim. Molotof hadi lan bir işe yara be. Aha sise mi geçti lan? Aa öldü lan. Allah alan ölmeyeyim. Dur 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 dur. Hemen alana koşmam lazım. Alan çok kuruyor. Arkadaşlar bir şekilde alana girdim. Kit bastım falan. Sonuncu adam kaldı. Sonuncu adam da bulursak çok güzel olacak. Win gelebilir her an. Aha gördüm. Kardeşim. Ah be, çok kötü sprey attım. Bugün spreylerim çok fena ya. Niye böyle bilmiyorum. Yalnız ben alandayım. Çocuk alanda değil. O yüzden bu win'e bir like gelir mi arkadaşlar? Kesinlikle win bu arada. Satar mıyım ben bunu? Hop. Canı çok az be. Ulan bir bombam olsa var ya. Bomba kalmadı ki ya. Hepsini Forceman'e attım. Ulan ya. Harbiden yok bombam. Kardeşim bana geleceksin. Kaçarın yok kardeşim. Geldin buraya. Hadi göster kafayı. Alan kapanıyor. Çıkmak zorunda. Çıkmak zorundasın. Sise girmiş midir acaba? Hadi kardeşim. Çık be kardeşim. Ya yapma be. Kendini de patlatmazsın. Rank kasıyorsun oğlum. Adam kill vermemek için patlattı ya. Çok saçma ya. Arkadaşlar on sekiz kill, bin altı yüz altmış sekiz hasar. <laughs> Hasarım niye bu kadar kötü anlayamadım. Ama sağlık olsun. İzleyen herkese çok teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atabilirsiniz arkadaşlar, destek olmak isterseniz. Hoşçakalın.